Sıradaki söz talebi İstanbul Milletvekili Birol Aydın'a aittir. Buyurun Sayın Aydın. Süreniz on dakika.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Genel Kurulu saygıyla selamlıyorum. Hasan Bitmez, kendisiyle tam otuz yedi yıl yol arkadaşlığı yaptım. Lise yıllarından itibaren yatılı yurtta beraber yol alışımız meclis salonlarına kadar geldi. Hep beraberdik. İşte tam burada Kırıkkale'de bir cenaze namazındayken kalp krizi geçirdiği haberini aldım. O günden bugüne kendisi hakkında hiç konuşmadım, konuşamadım. İnsan kardeşinin ölüm haberini alınca cümleler boğazında düğümlenirmiş. Hasan Bey ağdalı konuşmayı bilmezdi. Nameli konuşma bilmezdi. Az konuşup çok iş yapanlardandı. Doğru değil, çok doğruydu. Ayrıca her konuşmasına detaylı hazırlık yapardı. Bilgisiz, belgesiz asla konuşmazdı. Son konuşması da böyleydi. Teknik adamdı. Zannediyorum Türkiye'de onun kadar siyasi partiler yasasına, mevzuatına, tüzük ve benzeri konulara hakim olan beş on kişiden birisidir. Seçim güvenliği, ittifaklar, kongreler, analizler, simülasyonlar, tüm bunlara çok hakimdi ve adeta siyasi tarihimizin arşivini hafızasında tutan bir insandı. Aynı şekilde dış politika denilince, özellikle İslam ülkeleri denilince akla gelen ilk isimlerdendi. İslam ülkelerinin neredeyse tamamında yüzlerce isimle tanışırdı. Birçoğuyla şahsi dostlukları vardı. Zannederim kendi partisinin teşkilatlarını Hasan Bitmez kadar bilen bir şahsiyet yoktur. seksen bir ilin tamamında, bütün ilçelerimizde, bütün belde ve mahallelerdeki teşkilat mensuplarımızı bilirdi.
Değerli milletvekilleri, özetle Hasan Bitmez, süslü cümlelerin değil, etkili işlerin adamıydı. Bilmediğini asla konuşmayan, konuşunca da belgesiz konuşmayan bir adamdı. İyi bir teşkilatçıydı. Her daim hakkı ve hakikati savundu. Son nefesini de hak ve hakikat uğruna tüketti. otuz yedi yıllık bir dost olarak inandığı gibi yaşadığına şahittim. Yaşadığı gibi öldüğüne de tüm dünya şahit oldu. Makamı âli olsun. Hastaneye kaldırıldığında zannederim iki saat sonraydı. Yoğun bakımdayken doktorlarımızın eşliğinde kendisini görmek için eşi Safiye Hanım'la birlikte odaya girdik. Yatağının başucuna, başucunda eşi kendisine şunları fısıldadı. Hasan Bey, İnşallah beni duyduğuna inanıyorum. Meclisteki konuşmanı dinledim. Gurur duydum. Evet, biraz sertti ama hepsi doğruydu dedi. Evet, kendisi hep doğru sözü söyledi ve hep doğru yerde durdu. Ben de bana böyle bir yol arkadaşı nasip ettiği için, ettiği için Cenab-ı Hakk'a şükrediyorum. Değerli milletvekilleri, Hasan Bitmez denilince artık herkesin aklına Sezai Karakoç'un onlar sanıyorlar ki diye başlayan cümleleri gelecek biliyorum. Ancak bunun yanında Hasan Bitmez denilince benim aklıma Mehmet Akif'in şu dizeleri geliyor. Hayır, hayaliyle yoktur benim alışverişim. İnan ki her ne demişsem görüp de söylemişim. Şudur benim hayatta en beğendiğim meslek. Sözüm odun gibi olsun, hakikat olsun tek. Evet, her ne söylemişse görüp de bilip de söylemiştir. Şahidim. Şahidim, sözün odun gibiydi ama hep hakikatti. Ve son konuşmasıyla sizler de buna şahitlik ettiniz. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, ben bugün burada Hasan Bey'in son konuşmasında dilen getir, dile getirdiği konu başlıklarını bir kez daha dikkatlerinize sunacağım. Birlikte bakalım Hasan Bitmez bize ne demiş, ne anlatmış. Hasan Bitmez demiş ki, Sayın Erdoğan başbakan olur olmaz Amerika Birleşik Devletleri'nde beş Şubat iki bin dört tarihinde bir konuşma yaptı. Bu konuşmasında Sayın Erdoğan şöyle diyor. İsrail devletinin yaşama hakkını kimsenin tehdit etmesine Türkiye razı olmayacaktır. Türkiye, A B D'nin Irak'ta başarılı olmasını samimiyetle arzu etmektedir. Şu anda yüzde otuz altısı Kıbrıs'ın Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin yaşam alanıdır. Belli bir oranda bu tür toprağı verebiliriz.
Bunun neyine itiraz etti AK Partili arkadaşlarımız? Hemen şimdi çıkarıp cep telefonlarınızı açın Google'ı ve Erdoğan Harvard Kennedy School yazın. Bakın bakalım karşınıza neler çıkacak. Türkçenin yanında İngilizce tercüme de yapılıyor. Tercümanı da AK Partili arkadaşlarımız yakından tanıyorlar. Devam ediyoruz. Hasan Bey başka ne söylemiş? B O P eş başkanlığı meselesini dile getirmiş. Bununla ilgili yazılı ve yazılı olmayan onlarca kaynak var zaten. Ama merak edenler yine Google'a şu üç kelimeyi yazarak Erdoğan, Diyarbakır, B O P diye sorgulasınlar. Bununla da yetinmeyin ama daha detaylı öğrenmek için Erdoğan sekiz Haziran iki bin beş Amerika Birleşik Devletleri ziyareti yazıp bir tarama yapın. Karşınıza onlarca farklı siteden haberler düşecek. O halde siz Hasan Bey'e niye itiraz etti-, itiraz ettiniz arkadaşlar? Devam ediyoruz. Demiş ki Hasan Bey, Amerika Birleşik Devletleri'nin Irak işgaline yardımcı oldunuz. bir Mart iki bin üç tarihinde bu meclise tezkere getirttiniz. Tezkere yeterli sayıda, sayıya ulaşamadığı için reddedilmiş oldu ama Dışişleri Bakanlığı genelgesiyle tezkereden almayı istediğiniz yetkileri aldınız. altmış bin Amerikan askerine havaalanlarımızı, limanlarımızı ve tesislerimizi kullandırdınız. İşgale ortak oldunuz. Buyurun yazın bakalım Dışişleri on iki Ocak iki bin dört karşınıza ne çıkacak? Neye itiraz ettir-, ediyorsunuz arkadaşlar? A B D uçakları bizim sınırlarımız dahilindeki üslerden binlerce sorti yapmadı mı? Irak'ta bir buçuk milyon insan katledilmedi mi? Bugün AK Parti sıralarında yer alan arkadaşlarımızın birçoğu iki bin ikiden iki bin ona kadar bunları dillendirmediler mi? Yapılan protestolara, mitinglere katılmadılar mı? O halde siz neye itiraz ediyorsunuz? Değerli milletvekilleri, Hasan Bey Libya'da, Libya konusundaki zikzaklarınızı da dile getirmiş. NATO'nun ne işi var Libya'da diye başlayan, bir ay sonra NATO Libya'ya gelmelidir, girmelidir re evrilen konuşmalarınız internette zaten mevcut. Siz neye itiraz ettiniz? Libya'da bunlar olmadı mı diyorsunuz, yoksa oldu ama bunları konuşmayalım mı demek istiyorsunuz? Onun için mi sıra kapaklarına vurdunuz? Bir de cesaret ödülünü de getirmiş Hasan Bey. Detaylandırarak anlatmış. A D L nedir? A J C nedir? Hangisi diplomatlar adına, hangisi Sayın Erdoğan'ın kendisine verilmiş? Açın bakın. Biri iki bin beşte ve diplomatlar adına alınmış, diğeri iki bin dörtte doğrudan Sayın Erdoğan'a verilmiş. Ve bu ödül acaba hangi cesaret karşılığında alınmış olabilir? Peki siz hangi ödüle itiraz ettiniz ve sıra kapaklarına vurdunuz?
Hasan Bey devam ediyor ve Kıbrıs'a bakış açınızı, Annan planını, Denktaş'a yönelik tutumunuzu dile getiriyor. Yine Fırat, Dicle ve GAP'ın uluslararası bir konsorsiyuma devredilmesini ve İsrail ve komşularına kullandırılmasından bahsediyor. Açın, tarama yapın. Profesör Doktor Oya Akgöçe, Akgönenç hanımefendinin yazmış olduğu raporlara bakın. O E C D meselesine bakın. Sadece Google'da küçük taramalarla Mavi Marmara'nın O E C D meselesinin nelere mal olduğunu, nasıl çıkarıldığını göreceksiniz. Ben sözlerimi şöylece hülasa edeyim.